Merhaba arkadaşlar. Bugün Arm West Simulator oynuyorum. Öyle bir şeydi oyunun adı. Arkadaşlar, benim gücüm çok fazla oldu ve petlerim böyle. Hiç bunun videosunu çekmedim. Arkadaşlar, eğer bunu ya da şunu istiyorsanız verebilirim bunlardan bir tanesini ama şunu da verebilirim ama şu equip'li olanları vermem. Ama arkadaşlar bunu bir arkadaşım verdi, çok iyi. 350x. Arkadaşlar, ben ikinci bölgedeyim. Arkadaşlar bir de bir tane başka bir fan var. Eğer bilgisayar sıcaklarsa onu kullanıyorum. Eğer sıcaklarsa ben o fanı çalıştırırsam sesi kapatacağım. Şunu alamıyorsun. Neyse. Sesi kapatıp fanı açacağım. Çünkü biraz fazla ses yapıyor. Arkadaşlar, bu ne? He. Arkadaşlar ben bir fanı çalıştırıyorum. Bekleyin.
Arkadaşlar soğuttum. Çok soğudum. <laughs> Bakayım kaç gücüm olmuş. Bayağı olmuş. Arkadaşlar bir de böyle boostlarla <laughs> yapıyorum. Ama arkadaşlık boostunu hiç neredeyse yapmıyorum. Çünkü hepsini attım, bunu atmadım bir tek. Bunu da atayım, eğer kabul ederse oyuna çık gir yapacağım. Hepsini attım <laughs> videodan önce. Bu zaten AFK'de, bu nasıl çok hızlı gelişiyor? He, bunun kolu iyi. Bu 26 bindi, ben 27'ydim o zaman. Bu 29 olmuş kol. Arkadaşlar bir sürü kolum var. Arkadaşlar bir tane bundan almaya çalışayım mı? Önce ben bundan alayım. Bir tane. Hep kötü kol çıkıyor. %1'lik falan çıksa. Hadi. Ya. Bu son. Tamam. Arkadaşlar bu video çok kısa, o yüzden kapatıyorum. Bye bye. Dur şu petlerimi gösterip kapatayım. Tıp diş tıp diş tıp diş tıp diş tıp diş.